Sizlerle birlikte ikon kadrosuyla oynayacağız. Gördüğünüz gibi kadroda ikonlarımız var, legendlarımız var ve Dünya Kupası'nda oyuncularımız var. Bunların nedeni arkadaşlar, benim ikonlarım yetmedi. Ben de boş kalmasın diye kenarlarına dünya oyuncularını ekledim. Şimdi bu kadroyla maçlar yapacağız. Yani iki tane maç yapacağım. Bakalım maçlarımı yenebilecek miyim? Evet arkadaşlar, maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Ve ilk vuruşu Del Piero ile başlıyoruz. Bakalım bu maçı yenebilecek miyiz? Galiba o da Galatasaray kadrosu kurmuş. Belli. Tam kadroya bakmadım. Icardi, Mertens ama offside'a düştüler. Bakalım arkadaşlar, bu maçlarda yenebilecek miyiz? Arkadaşlar ne olur beğendiyseniz videoya like atın ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 5 like istiyorum arkadaşlar. İstiyorum derken yani 5 like gelsin arkadaşlar. Emeğe karşılık olarak 5 like da yeni video gelecek. Yeni videoda farklı konseptlerle geleceğiz arkadaşlar. Bu sefer de böyle bir konseptle geleyim dedim. Yine farklı konseptlerle geleceğiz arkadaşlar. Evet. Mertens, Icardi, Lirazu, Yok. Del Piero. Bizim kesin buralarda golümüz olur ya. Oha, adamı ezseydin. Ya Del Piero saman mısın ya? Uçuyorsun hemen. Modric. Icardi'yi geçtik. Mertens'i geçtik. Modric. Yunus Akgün'de kaldı top. Deork. Del Piero. Del Piero. Evet. Saiz. Modric. Lirazu. Modric. Deork. Yapma be. Çok koşturdu bizi. Muslera.
Evet arkadaşlar, gole gidiyoruz ve gol arkadaşlar. Gole gidiyoruz ve gol attık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Del Piero ile golümüzü atıyoruz. Evet, ilk golümüzü Del Piero ile yapıyoruz. İnşallah seste bir sıkıntı yoktur. Evet arkadaşlar, ilk yarıyı bayağı bir bitireceğiz. Bitti zaten neredeyse. Evet, Mertens. Mertens'i durdurun. Oliver Kahn. Oliver Kahn'dan çok güzel bir kurtarış. Evet. Mertens'ten güzel vuruşlar. Evet, geçelim şuradan Bruno Fernandes. Bakalım tutabilecek miyiz? Ya o gelmez oraya kadar, evet. Dedim zaten ben gelmez diye. Sacha Boey. Del Piero'da kaldı top. Lampard çok güzel. Çok güzel koşu Lampard'dan. Del Piero ve gol arkadaşlar. İkinci golü de atıyoruz Galatasaray'a. Zaten Galatasaray'ız biz de. Del Piero'dan ikinci gol. Maç çok güzel ve zevkli bir maç. Hala rakip golü bulamadı ama Lampard'la aradan sıyrılıp çok güzel gol attı. Evet. Del Piero. Yunus Akgün. Lizarazu. De Jong. Çok güzel dışarı çıkacaktı tam. Evet. Xabi Alonso. Nelson. Muslera. Lampard. Lampard ve dışarı arkadaşlar. Evet, birinci yarı bitti. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geldik. Ve ikinci yarıda bakalım daha fazla gol gelecek mi? Rakipten de bekliyorum. Ha, Ronaldo'yu almış. Ronaldo var mıydı zaten lan ilk yarıda bunlarda, bilmiyorum ki. Yoktu galiba, evet yoktu. Icardi ile oynuyordu. Bak, Icardi ile dönmüyor toplar. Döndü Ronaldo'ya. Sergio Oliveira. Xabi Alonso. Verdi geriye. Buradan Lampard. Ya şimdi devam edecektim de. Evet. Çok güzel aldık ama Kerem Aktürkoğlu. Aradan pas Torreira. Torreira. Evet. Çok güzel Oliveira Kahn'a güzel bir gol atıyorlar. Ronaldo'dandır o kesin. Çünkü Icardi ile alamadıkları golü Ronaldo'ya. Evet, bu Şimdiki Ronaldo'nun takımsız kaldığı halini almışlar. Ama ben Ronaldo'yu Manchester United kartıyla almıştım. Baya güzel yani o da. Yükseltince iyi oynuyor yani. Yani aynı Ronaldo. Bir farkları yok. O evet. Ronaldo'yla ve ikinci golleri de geldi arkadaşlar. Çok hızlı atak yaptılar. Ben tutamadım hata nedense ya. Keşke tutabilseydim. Yanlış. Çok yanlışlarla birlikte yine berabere kalacağız galiba arkadaşlar. İnşallah berabere kalmayız. Çok yanlış yaptık biz normalde. Baştan beri yapıyoruz. Ya adam bizi tutup çekiyor. Sonra ne bekliyorsun abi ya? Tutup çekerse adam ne yapayım ben? Bak tutup çekiyor şerefsizler ya. Evet arkadaşlar, Xabi Alonso. Del Piero'ya gitmeyecek. Ben biliyorum zaten. Diyor koş sen. Ama Sacha Boey'e ne yapıyorsun ya? Sacha Boey insanlara sar mı yaptın? Çok ayıp. Evet arkadaşlar, dışarı attı geri zekalı. Evet. İki maçı da yapacağız. Bu şu an birinci maçımızdayız ve ikinci yarıdayız. Bayağı ilerledik. Ya o aradan geçmesin bir daha zahmet. Lampard. Del Piero. Evet Del Piero. Arkadaşlar onlar atarsa biz de atarız diyoruz. Üçüncü golde aradan sokuyoruz içeri. Gördüğünüz gibi üçüncü golde aradan atıyoruz. Ara pasıyla güzel bir gol. Evet arkadaşlar, bu maç bayağı bol gollü bir şey olacak. Ama güzel olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 5 like atmayı unutmayın. 5 like da hedefi olsun bu videonun. Evet. Evet arkadaşlar, dördüncü golü de atıyoruz. Çekip vurduk. Çok güzel, yine Del Piero'dan bir gol daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, onlar iki gol atarsa biz de iki gol daha atarız. Gördüğünüz gibi 4 gol. Bakalım daha 5. golde ulaşabiliriz. Bakacağım. Güzel. Çok güzel gollerle başladık.
After 73 minutes is
Adamın sinir bozulmuş olabilir. Ama o başta bize bak, ben ona iki tane gol attım ya, o da çok sinirlendi gitti. İki gol attı bize. Ben de ona iki tane golü geri gönderdim. Evet. Devam ediyoruz. Bu maçta bayağı gol oldu. Evet, Sacha Boey'de kaldı top. Ama Modric'te top. Aradan gitmez zaten o, ben biliyorum. Evet. Saiz. Lampard.
Evet, Lampard ne yapıyor? Lampard'ın yüzünden oldu biliyor musunuz? Orada iki kişi aynı anda çakıştı ya. Normalde orada top güzel giderdi yani. Ha, aradan göndereceğim ben birazdan. Evet, Modric. Modric güzel gönderemedi topu. Evet, Oliveira Kaan helal. Helal Oliveira Kaan. Evet. Oliveira Kaan'dan sola bir top gönderdi. Evet.
There will be 3 minutes added time.
Del Piero. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 4-2 rakibimizi eleyeceğiz galiba. Yani gördüğünüz gibi 4-2 rakibi eliyoruz arkadaşlar. İlk maçımızı 4-2 kazanıyoruz. Arkadaşlar şimdi ikinci maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız ve ikinci maçı yine biz başlatacağız. Bakalım bu maçta az önceki maç kadar bol gollü olacak mı ya da yenebilecek miyiz bakacağız. Evet, bu Paris Saint Germain kadrosu yapmış olabilir çünkü adam Paris Saint Germain'i seçmiş arkadaşlar. Evet, yine paslamayı tercih ettim. Dida. Yani Barcelona'dan adam var demek ki seçmemiş. Yere neden düşüyorsun be yani? Yere neden düşüyorsun? Yapma bakalım. Hayır be. Adam orada olmasaydı bir tane vurmuştum ve goldü kesin. Kesin demeyeceğim ama yani goldü ne bileyim. Evet. Evet, Del Piero aradan geçemedi kendisi. Evet, yine adamda kaldı. Bu sefer aradan geç artık. Yo. Yuh yuh. Kaç tane pas attım biliyor musunuz? Aradan geçsin diye. Kimde? Kar rakipte. Keşke bende olsaydı. Gerçekten avantajı yakalardım. Xabi Alonso, Del Piero. Yapma be, yine adamda kaldı biliyor musunuz mu? Ya of, o kadar kısa atılır mı be abi? Adam şaşırtıyorsunuz. Kısa atıyorsunuz. Kısa olduğu için de zaten adam ulaşmıyor. Başkasına gidiyor top. Evet, çok güzel. Evet. Sayıs. Burada bir gol yaşamak istiyoruz. Gerçekten adamı bıraksaydım topu Mbappe ile çok kötü koşacaktı. O orta açtık ama ve lakin olmadı. Çok ara pası uzaktan verdim.
Evet arkadaşlar, şimdi Del Piero ile atağa çıktım. Evet, Del Piero. Lampard geride kaldı arkadaşlar. Evet, Del Piero ile atağa çıkmıştık. Yapma Modric, yapma. Evet, Xabi Alonso. Çok güzel ataktaydık ama Lampard orada keşke biraz daha koşsaydı. Rabiot. Evet, tam ayağına gönderdi. Evet arkadaşlar, havada top asılıyken dakikalar sona erdi. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız. İkinci yarıda rakip başlama vuruşuyla başladı. Hemen gole doğru ilerliyorlar. Evet, tuttuk. Çok güzel. Oliveira. Zlatan İbrahimovic. Biraz Modric. Del Piero olmadı. Keşke olsaydı orada. Geri niye veriyorsun abi ya? Bak, o adamın dokunuşu bile çok önemliydi orada. Evet, Lampard. Orada Lampard geçemedi. Biraz Deok. Ha, Lampard. Lampard ne yapıyorsun ya? Niye topa baktın orada? Evet arkadaşlar, bol gollü bir maç olur dedik ama golü atamıyoruz. Gerçekten sinirlendim. Evet ve arkadaşlar, ilk golü bizden oluyor. Del Piero ilk golü atıyor. Evet, yumruk yumruk yumruk. Gördüğünüz gibi aparkatla bitirdi. Evet, ilk gol bizden geliyor arkadaşlar. Bakalım daha fazla gol olacak mı?
The attendance for this match was 71,898.
Evet arkadaşlar, yine atağa çıktık gördüğünüz gibi. Olmadı arkadaşlar. Şimdi korner oldu. Kornerden De Jong kullanacak.
Korneri kullandığı Modric. Luka Modric. Modric ne yapıyorsun? O yüzden adamı kullanmadım. Gördüğünüz gibi. Messi oradan paslaşacaklardı. Evet, baya güzel. Baya iyi, baya iyi. Xabi Alonso Del Piero'ya olmadı. Xabi Alonso, Lampard, yine Del Piero olmadı. Geldi ama tutamadık topu. Evet. Messi. Evet arkadaşlar, 88. dakikayı da doldurduk. 89'a geldik. Ve maçı bitireceğiz. 1-0 arkadaşlar yendik. 1-0 maçı bitirdik arkadaşlar. İkinci maçı da bitirdik ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün de farklı bir konseptle karşınızdaydım. Gördüğünüz gibi ikon tam kadrosu olmasa da yine ikon kadrosuyla oynadık. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.